Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar futbol kartı açılımı yapıyoruz. Şimdi ilk kartımızdan başlayalım bakın. Rahmetli Pele var. Ölmesine üzüldüm. Şimdi açalım. Ah. Ah, açtım. Şuradan şöyle aa, bantlamışlar ya. Lan. Ah, bunun açması zor oldu. Bakalım. Aa, Valencia Goat çıktı. Jorginho bir de çıktı. Ulan be. Valencia bu arada arkadaşlar bu arada Enner Valencia bu arada Alex'in rekorunu geçti. Durun arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Çünkü bir teknik aksaklık oldu. Evet arkadaşlar, şimdi geri geldim. Şimdi açayım şunu. Durun bir dakika. Bir şey yapacağım. Ha, şimdi geri geldim. Az önce kapı açık bırakmışım. Kapattım şimdi. Ulan şu bantlardan bıktım ya. Ah, açtım. Şükür. Şuradan. Mudryk, Bellingham ve Saka çıktı. Arsenal'de. Arsenal'de seviyorum Saka'yı. Mudryk'i de. Bellingham'ı çok sevmiyorum. Yani çıkmasından mutsuz oldum. Haydi abi biraz Pele çıksın ya. Ama iyi, Valencia çıktı bari. Enner Valencia. Heh, tamam. Çıkardım bant. Lan elime yapıştı. Evet. Mudryk. Ya gene mi abi ya? Başlayacağım. Hadi abi. Farklı çıksın bak. Lan bu açık. Açık açık kalmış lan bu. Ya açtım direkt. Bakalım. Oo, Gökhan Zan. Beşiktaş. Ronaldo Nazario ve Foden. Bak bu güzeldi. Foden'ın çıkmasına sev Ay, Ronaldo Nazario'nun çıkmasına sevindim. Çünkü iyi bir futbolcu Ronaldo Nazario. Adam vallahi iyi ya. Ünlü bir futbolcu. Haydi abi. Haydi abi. Arda Güler çıksın bari. Saka, Mudryk falan çıkmasın. Ya Mudryk çıksın da. Harry Kane. Roberto Carlos. İşte bu ve Vlahovic. Heh, şimdi iyi gidiyoruz. Allah. Heh, yırttım bakın. Eski Fenerli be. Brezilyalı. yüz yirmi yedi milli maçta on bir gol.
Evet. Haydi abi Alex çıksın bari ya. Ama Valencia geçti vallahi ya Alex'in rekorunu. Bu açması kolaydı. Ne şurada. Valverde. Hacı ve Me Meri çıktı. Şu an vallahi efsaneler çıkıyor arkadaşlar. Bayağı iyi kişiler çıkıyor. Bakın Hacı çıktı be. Baksın. Bakayım. Nostalji kart. Valverde şöyle yırtılmasın abi. İşte bu be. Hacı be. Haydi abi Alex çıksın bari. Hadi bu paketlerden güzel bir şey çıksın. Sonra kaç tane paket? bir, iki, üç, dört. Aa, daha varmış ara, arkalarda. Aralara şey olmuş. Neyse. Lan da ah. Bıktım be senden bant. Bant. Ne kadar çok sıkı yapmışlar. Bazıları sıkı. Mud ya gene mi abi ya? Vallahi yeter ya. Allah Allah. Bıktırıyor insan ama ya. Allah Allah. Sinir oldum ya Mudryk'in çıkmasına. Mudryk, Bellingham falan. Courtois, Gerd Müller ve Messi. Barcelona'nın Messi. İşte bu be. Dünyanın en iyi futbolcusu Messi. Arkadaşlar Messi mi Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Bak bu güzel de bu paket. Gerd Müller de güzel. Courtois da güzel. Ya Courtois fena değil. Neyse. Allah. Koluma bant yapışmış. Haydi abi şunu da açayım ben. Şunu. Bellingham'ı hiç sevmem abi. Mudryk'le Saka iyi de Bellingham kötü abi. Mudryk de severim. Saka'yı da ama Bellingham'ı sevmem. Nefret ederim. Courtois gene aynısı. Bu arada arkadaşlar sizinle takas yapalım mı? Yorumlara yazın kart takası. Bence yapalım. Ya birka birkaç tanesini size veririm herhalde. Ya çok bilmiyorum da. Evet. Depay, Enzo Fernandez ve Zaniolo Galatasaray'dan çıktı. Zaniolo. Abi Icardi çıksaydı daha iyi. Söylenmedi hiç. Bakın Icardi. Ay Zaniolo da iyi abi. Bakın abi. E, Depay da iyi aslında. Fernandez fena değil. Enzo Fernandez. Bayağı varmış.
Video bayağı sürdü yani. Sürecek yani bu video. Bayağı sürdü yani. Öyle söyleyeyim, ah çıkardım. Haydi Allah'ım. Ne olur güzel bir şey çıksın. Hangisi çıkmadı? Gnabry, Drogba ve bu kim be? Tıyşo. Ha, bunu tanıyorum. Neyse, Drogba iyi var ya. Drogba iyi. Vallahi bu bu videoda vallahi efsaneler çok çıktı ha. Roberto Carlos, Messi. Ondan sonra Messi de efsane sayalım. Drogba, Gerd Müller falan. Kastık bugün abi. Pele de çıksaydı abi çok iyiydi ya. Pele'nin çıkması biraz zormuş bu kartlarda. Ama ben ee, ama ben bir kere bir tane kart açmıştım. Onda hemen kolay kolay çıkmıştı. Vlahovic, ha, gene aynısı. Abi aynılarını ben zaten e, bilmiyorum ne yaparım. Şimdi sıraya az kaldı ya. Haydi abi son bunlardan bir şey çıksın bari. Pele falan çıksın. Ee, şey çıksın, Ronaldo çıksın. Bak Ronaldo olur abi. Ama ben Messi'ciyim. Yapışmış. Ulan. Lan şuradan. Lan. Lan yapışmış. Heh. Ya abi gene mi? Şimdi şu Bellingham'ı artık. Yırtıldı. İyi oldu ya. Saka. Vallahi sinirimi bozdular ha. Üçü de sinirimi bozdu. Allah Allah. Şunu da aç. Uy, kolay açıldı. Riyad Mahrez. Haaland ve e, bu Aa, ha, Haz, hadi ha Hacı Ahmetoviç doğru. Ha, okuyamadım ismini. Hacı Ahmetoviç bakın Beşiktaş'ta. Ama Haaland en iyisi ya. doksan sekiz abi. Artmış adam bakın. Ben bu Haaland'ı yani saklarım yani bir yerde. Özellikle Messi efsaneleri falan. Neyse. Haydi abi. Ya abi gene mi sizsiniz ya? İnsanı gıcık ettiniz he. Mudryk, Bellingham, Saka. Bellingham. Öyle söylüyorum da evet. Son kart. Hadi bundan Pele falan çıksın. Bak, hayır hadi. Allah'ım ne olur. Lan şu banttan bıktım. Heh. Courtois. Gerd Müller evet aynısı gene. Ama ilk başta Messi çıkınca ben delirdim. Vallahi ya güzel de Messi'nin çıkması. Bakın. iki bin on üç yılı. Şöyle. Ama bu zamanlar Messi yirmi altı yaşındaymış.
Bakın şurada yaşları yazıyor. yetmiş beş yaş. Courtois bu zaman otuz bir yaşında. Ama Messi şu an otuz beş yaşında ya. yirmi altı her bu eski hali Messi'nin, doğru. Evet arkadaşlar, bu kadardı bakın. Bayağı bir kart çıktı. Neyse. Ama aynılarını bir yere koyarım arkadaşlar. Öyle ama efsanelerin çıkması iyi oldu. Haaland da çıktı. Haaland da iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik açıkta. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atın, abone ve bildirimleri için kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.